on altı tane kişinin yaralanması ve traktör kazasıyla e, ilgili olarak bir tatbikat gerçekleştirdik. Bu tatbikata e, AFAD, AFAD gönüllüleri, e, sağlık personelleri, UMKE ekipleri, e, jandarma ekiplerimiz ve ilgili tüm kurum kuruluşlar, özel sağlık tesisleri dahil hepsi katıldı. Çok geniş kapsamlı, e, çok önemli bir tatbikat gerçekleştirmiş olduk. E, az önce de gördüğünüz gibi bütün yaralılara e, müdahale açısından hem arama kurtarma hem ilk yardım hem de hastanelerin nakilleriyle alakalı e, bir süreç gerçekleştirmiş olduk. Bu süreçleri zaman zaman yapmamız gerekiyor. Birçok afete, e, trafik kazasına ve bunun gibi bir, bir takım e, faaliyetlerde ekiplerimizi hazır bulundurmamız gerekiyor. Bu kapsamda baktığımızda hem arkadaşlarımızın eğitimleri açısından hem de e, bilmiş oldukları, öğrenmiş oldukları konuları e, tekrar gerçekleştirebilmek ve gerçek olaylarda daha hızlı ve seri müdahale etmek açısından çok güzel bir durum gerçekleşti.